İki olasılık var. Ya Avrupa'da doğarsın ya da Türkiye'de. Avrupa'da doğarsan mesele yok. Türkiye'de doğarsan iki olasılık var. Ya ailenin durumu iyidir ya da fakirdir. Ailen zenginse mesele yok. Fakirse iki olasılık var. Ya kendini geliştirip aileni ve kendini kurtarırsın ya da kendini geliştiremezsin. Geliştirirsen mesele yok. Geliştiremezsen iki olasılık var. Ya mendil satarsın ya da serseri bir tip olursun. Bende satarsan mesele yok, serseri olursan iki olasılık var. Ya kimseye sataşmadan yaşayıp gidersin ya da sataşır kavga çıkartırsın. Sataşmazsan mesele yok, sataşırsan iki olasılık var. Ya dayak atarsın ya da dayak yersin. Dayak atarsan mesele yok, dayak yersen iki olasılık var. Ya fiş sıyırıklarla ya da böbreğini bıçağı yer ağrı yaralanırsın. Sıyırıklarla atlatırsan mesele yok, ağır yaralanırsan iki olasılık var. Ya kafeni yırtar iyileşirsin ya da ölürsün. Kefeni irtarsan mesele yok. Ölürsen iki olasılık var. Ya cennete girersin ya da cehenneme. Cennete girersen mesele yok. Cehenneme girersen işte o zaman boku